Deli çoban. Evet. Aldırmayın beni buradan. Bu deliye geldi ölüm. Evet arkadaşlar, yine türküyle başlamamı söylemişsiniz. Ee, selamünaleyküm öncelikle. Oh evet, şimdi koyunlarımızı tarlaya çıkardık. Arkadaşlarım benim, kardeşlerim benim, ablalarım, abilerim. Şöyle Selimciğim biraz daha uzaktan çekelim. Ee, buraya hemen tabii ki de hayvanlarımız gebe. Biliyorsunuz burası da dün akşam biraz sıkıştılar. Ee, biz de dedik ki Selim kardeşle beraber hemen dedik şöyle e, buraya büyükçene bir yer yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda şöyle gördüğünüz gibi e, ayarlayacağız. Daha bitmedi. Tabii ki de yeni baş yeni başlamadık aslında. Bir saat falan oldu ama. E, hemen abi temizliğimizi yaptık. Tahtalarımızı getirdik. Arkadaki duvarı kullanıyoruz. Yani çatı şöyle, yani meyilli böyle arkaya doğru vereceğiz meyili. Direkt bütün su aşağı doğru gidecek. E, güzel olacak. Kaç tane koyun alır? Bayağı alır. Zaten dün akşam burasına komple on iki koyun üç tane keçi aldı burası. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber koyunlarımızı tarlaya saldık. Bir gidelim tarlaya bakalım. Ee, bugün ne yapmışlar, ne etmişler diye onları da sizlere gösterelim. Gayet güzel olacak inşallah arkadaşlar. Sizler de çok e, sevmişsiniz yani. İnşallah daha fazla kuzumuz olur, daha çok koyunumuz olur, daha çok keçimiz olur. Burada süt sağarız, ondan sonracıma kuzuları falan severiz. Gel Selim baba şöyle e, hemen şöyle gidelim. Bakalım şuradan da bir tane de yeşil soğan alalım mı? Alalım değil mi? Gel abi. Evet, şimdi bunu aldık arkadaşlar. Babam soğan falan getirmiş. Soğan kabuğunu almış komşulardan. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar sizlerle beraber. Haydi bakalım. Biraz yonca atmıştım şöyle kenara. Ee, gayet güzel oldu burası. Toparlıyoruz gene. Dağıtıyoruz, bir toparlıyoruz. Değişik. Şöyle gördüğünüz gibi <laughs> şerefsizler burada. Koyunlarımız gayet güzel bir şekilde e, otluyorlardı. Gerçi fazla ot yok yerde. Ben dedim ki biraz yonca atayım, oyalansınlar e, yerde. Az bir şey attık ama yesinler. Şimdi gelelim abi. E, çocuklarımıza bakıyoruz bunlara. Bak çok da güzel otluyor. Aferin kızım. Az fazla şey otumuz yok ama e, yapacak da bir şey yok yani. Şöyle geldik. Oh. Evet abi, hemen şöyle şunu bir açıyorum. Ee, bu soğan kabuklarını da içinde zaten soğan şeyleri var. Hayvanlara böyle burada döküyoruz arkadaşlar. Ondan sonra hayvanlar burada bunları yiyor. Ee, yani antibiyotik değil mi? Antibiyotik oluyor arkadaşlar hayvanlara. Gayet de güzel oluyor. Zaten tavuklarımıza da hep döküyorduk ama tavuklarda dediğim gibi yol kenarı olduğu için çok fazla rüzgar vurdu, bir şey oldu. El ceyranda kaldı. Hayvanlarımız komple öldü. Şöyle gösterelim kanka. Şöyle gördüğünüz gibi hayvanlarımız gayet güzel bir şekilde e, <laughs> yayılıyorlar. Yani aslında şu arka tarafı da çıkartabiliriz değil mi? Şu arkası mera ama hiç ot yok ya. Bu sene Zaten şu an kıştayız değil mi lan? Niye, neyin otundan bahsediyoruz? <laughs> Olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi hayvanların bak maşallah. Buradaki çıkan yeşil o otları yavaştan yemeye çalışıyorlar. Ben de zaten yol kenarlarındaki otlardan da kopartıp getireceğim hayvanlara. Ondan sonra ben şöyle duruyorum. Koyunlarla beraber çek kanki beni. Evet, koyunlarımızın sağlık durumu gayet güzeller. Zaten hepiniz çok beğenmişsiniz. Ee, Allah razı olsun arkadaşlar. Gayet güzel oldu benim için. Yani babam on iki tane koyun getirdi. Bakalım şimdi bunlar da bir aya kalmaz. Hepsi kuzu döker değil mi? Döker inşallah güzelce bir sürümüz olur böyle. Gayet güzel bir şekilde yavaştan başladık. Şöyle bakınca bayağı çok duruyor değil mi lan? Vallahi ha, mutlu oldum yani. Şöyle fazla durunca gayet güzel oldu. Ya abi hala getirmedi keçiyi. Yani ona biraz canım sıkıldı. İşte getireceğim getireceğim diyor da hala getirmedi. Onu da bekliyoruz. O keçimiz de gelsin. Sürümüze dahil olsun. Ee, ondan sonra bir de bunlar da bir başladı mı kuzulamaya on numara olacak arkadaşlar. Biz şimdi tekrardan gidelim içeriye doğru. Hayvanlarımız böyle güzelce burada dursunlar, otlasınlar. Gayet de güzeller. Hindimizin bir tanesi zaten içeride oturuyor. Ee, diğer hindilerimiz dışarıda. Tavuklar zaten hiç kendini göstermiyor bu aralarda. Ha, iki tane lohman orada geziniyor. Öbürleri zaten çok rahatsızlar. Yani ilaç veriyoruz, her şeyi veriyoruz ama maalesef hayvanı burada tutamıyoruz. Yani kurtaramıyoruz hayvanı. Hayvan direkt e, ya gözün, gözü kör oluyor ya da ölüyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şimdi biz de buraya, buranın iklimine göre hayvan beslememiz lazım. Bak mesela ne kadar güzel değil mi? Güneş vuruyor suratıma. Şuradan yüz kilometre gidiyorsunuz. İstanbul nasıl kar değil mi? Usta ben şaşırdım ya gerçekten bak. Şuraya bakın, güllük, güneş, güneşlik hava. Şuradan yüz kilometre ileri gidiyorsunuz. Her taraf kar. Her taraf şey yani arkadaşlar. O yüzden gerçekten Tekirdağ güzel bir yer. Hem sessiz bir yer hem sakin bir yer. Herkes kendini birbirini tanıyor. Zaten beni de Tekirdağ'dan izleyen arkadaşlarım vardır. Buradan sevgiler saygılar diliyorum hepsine. Gayet güzel yani gördüğünüz gibi on numara beş yıldız değil mi? Ee, ne yağmur var ne çamur var. İşte keşke havalar hep böyle olsa, güzel olsa. Gerçi tabii arada kar da yağması lazım değil mi? Arada kar da yağması lazım. E, toprak suyu çekmesi lazım. Bir şeyler la- lazım yani. Hep de her şey lazım yani insanoğluna. Evet şimdi gidelim arkadaşlar yavaştan ahırımızın yanına tekrardan. Gel kanka. Abi çok da güzel otlanıyorlar. Baksana şuna, şunun güzelliğine bak ya. Maşallah. Ya vallahi iyi fiyata da almışız yani arkadaşlar. Hani öyle yorumlar gördüm. Ee, Enes kardeşim, Enes Tezel, o da buradan. Bizim Karaca Kılavuz'dan buradan e, bizi seyrediyor kardeşimiz. E, o da iyi fiyata aldığımızı söyledi. Ya bin yedi yüz liraya tanesi geldi. E, gebe koyun aldık. Zaten <laughs> bakarsan hani hepsinin karnı bayağı şişik değil mi? Ya ben dayı dedi ki gir dedi, zaten dedi bırakacağım koyunculuğu, gir dedi seç. Biz de işte seçtik öyle temiz olanları, böyle biraz e, sağında solunda bir sıkıntısı olmayanları se- seçtik. on numara gayet güzel bir hayvanları getirdik e, yerimize. İnşallah bunlardan e, bir sürü koyun kuzumuzu elde ederiz. Zaten burası da onlara yeter değil mi? Yani yetmez ama biz gene de dışarıya çıkartacağız. Zaten dışarıda da videolar çekerim arkadaşlar. Sağda solda otlatırken Sizlerle beraber gayet güzel bir şekilde videolarımızı izleyeceğiniz, e, beğenmenizi atacağınız, abone de olacaksınız, aşağı yorum atacaksınız ve sizlere fikir mikir verin yani bana ne yapabilirim, ne edebilirim diye. Bak bizim gene kaçtı. Bak gene gidiyor. Hayır, hayır. <laughs> Neyse o bir tanesi hep öyle ya. Vallahi o şimdi oradan samana şeye girecek, yoncaya girecek üçkağıtçı. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar gene kümesimize. Ondan sonra videomuzun sonuna geliriz. Evet arkadaşlar bak buradan yoncanın şeyi açılmış. Ben şunu kovalayayım. Hadi kızım hadi. Hadi. Lan hep namussuzluk yapıyor. Baksana şunun göbeğine bak ya. Maşallah subhanallah. Hadi gidelim. Sen de git oraya. Evet şimdi geldik arkadaşlar tekrardan kümesimize. Buradan kapımız var biliyorsunuz. Oradan kapı açacağım da biraz daha işleri toparlayalım arkadaşlar. İnşallah güzel güzel yerlere geleceğiz. Bu sefer tavuk, Ahmet'in tavukları yok biliyorsunuz. Kendine Çoban kanalındayız. Ee, inşallah burada güzelce büyüyeceğiz. Bundan sonra hep buradayız arkadaşlar. Ölene kadar. Yani ne zaman ölürüz onu da bilmiyoruz. Neyse fazla da uzatmak istemiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ahırımızı e, yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Zaten şu an saat beş gibi değil mi? Saat beş. Biz hemen böyle bir sağını solunu falan kapatalım. Zaten arka tarafı komple sınır. Direkt yukarıdan aşağı vuruyoruz tahtalarımızı. Ondan sonra üstüne brandamızı, ondan sonra kilimlerimiz var orada. E, onlardan da komple etrafını saracağız. Sıcak bir yer yapacağız. İçeri de bir tane lamba takacağız. Zaten bundan sonra burada yatacağım galiba gibi gözüküyor. Çünkü hayvanlar yavrularsa e, sıkıntı olur biliyorsunuz. O yüzden burada yatacağız. Bakalım nasıl olacak. E, soğuk ama olsun, yapacak hiçbir şey yok. Her şeye katlanacağız diyorum arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.